Bundan dolayıdır ki haram olan bir işe besmele ile başlanmaz. Bir iş haram mı besmele çekmeyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekmek ancak helal olan, hayırlı olan bir işe besmele çekilir. Harama besmele çekemezsin. Dikkat edin. Mesela bir kişi piyangodan para çıksa kendisine, piyangodan para çıksa, piyangodan para çıktı herife. Ama bu para haram para. Allah'ın kabul etmediği, reddettiği para, piyangodan elde ettiği parayla bir adam kendisine bir ev satın alsa, o evin içerisine girerken kapısını Bismillahirrahmanirrahim diye açsa, İmam-ı Birgivi diyor ki bu adam kafir olur diyor. Harama besmele çektiği için. İtikaden çöküyor adam ya. Piyangodan kazandığı parayla ekmek alsa, sebze alsa, onu oturup ye- yemeğe oturduğu zaman Bismillahi diye besmele çekerek o haramdan elde ettiği gıdaları yemeye başlarken besmele çekse, bunu yapan Müslümansa kafir olur diyor alimler. Harama besmele çekmeyeceksin. Şu halimizi görüyor musunuz? Hangi cemiyet, hangi İslam cemiyetinden bahsediyoruz kardeşlerim? Harama besmele çekmeyeceksin. Çünkü onu helal itikad etmiş olursun. Besmele çekince sanki bu iş helalmiş gibi itikad ediyorsun ya. Korkmadığını anlaşılıyor. Sanki Allah bundan razıymış gibi anlaşılıyor. Bir şey, Allah'ın razı olmadığı bir şeye besmele çekmek Allah'a isyandır. İlahi rızayı inkardır. Besmele çekmeyeceksin. Hayırlı olsun demeyeceksin. İmam-ı Birgivi öyle söylüyor. Bir kimse piyangodan gitse mesela bir cahil bir Müslüman. Geçenlerde söylediler. Beş vakit namazını kılan, efendi, tesbihli, tarikatlı bir kardeşimiz geçen gün resmen milli piyangodan bilet alırken görmüşler. Allah Allah! Aklım durdu benim yani. Nasıl olur ya? Böyle tarikatlı, tesbihli, namazlı bir Müslüman piyangodan nasıl bilet alır da cehenneme pasaport alır? Bu ne? Bu ne budalalık bu? Ne İslamiyeti bu? Yapmayın kardeşlerim. Haramlardan sakınmadıkça hiçbir hakikati bulamazsınız. İslam'ın iş hukuku kazancı, İslam'ın helal ettiği kazanç yolları bellidir.
Biz işin haram olduğunu söylüyoruz. Günah olduğunu söylüyoruz. Ben karışmam onun bunun şirketine, onun bunun büfesine, onun bunun kazancına karışmam. Hakkım da yok. Ama bu işin haram olduğunu söylemek hakkım. Diyanet işleri çık şu kürsüye, piyangonun haram olduğunu söyle diyor bana. Ben de söyleyeceğim. Ama falanca satıyormuş. Bana ne ondan? Ben bu işin günah olduğunu söylüyorum. Gidin, vurun, kırın, efendim kapatın, sataşın diyor muyum? Böyle bir şey diyemem. Ben bu kazancın, bu piyangonun haram olduğunu söylüyorum. Dini vazifem, hocalık sıfatıyla, din görevlisi sıfatıyla, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tensibiyle, takdiriyle, tayiniyle çıkmış söylüyorum bunu. Vazifemi yapıyorum. Ama sen ister inanır, ister alırsın, ister almazsın. O seni zorlayamam ben. Böyle bir niyetim de yok zaten. Ama itikadın varsa, inancın varsa, haramdan, günahtan, cehennemden korkuyorsan, katiyen piyangodan tek bir bilet almazsın. Alamazsın zaten. Ben senin vicdanına hitap ediyorum. Cüzdanına karışmam. Evet. Bundan dolayıdır ki, gidip de piyangodan bilet alırken şöyle, hani elini uzattı, oradan bir bilet çekecek. Hani şans ya, bakıyor şuradan mı çekeyim, buradan mı çekeyim, falan numara mı uğurlu, filan numara mı uğurlu. Hep hurafe bunlar. Uğur muğur yok İslam'da. Oradan bilet çekerken şöyle parmağını yalayıp da bir bilet alırken Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekerek, çekerek bilet alsa ve bunu yapan Müslümansa anında kafir olur diyor alimlerimiz. Harama besmele çekmiştir. Feci iş bunlar. İslami açıdan söylüyorum ben. Harama besmele çekmek, o haramın helal olduğunu zannetmektir. Böyle şey olamaz. O piyango biletini veren fukara insan da parayı alıp da bileti verirken hayırlı olsun abi, hayırlı olsun derse, hayırlı olsun diyen kişi Müslümansa o da kafir olur İslam'a göre. Çünkü haramdan hayır olmaz. Allah neyi haram ettiyse orada hayır yoktur, rızık yoktur, şifa, hiçbir şey yoktur. Allah kabul etmiyor. Mesele bu kadar önemlidir. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsanın helal kazancı alın tökerek kazandığı kazançtır diyor Kur'an. Bitti. Ötesi kabul edilmemiştir. Alın teri dökmedin mi tamam.
Alın teri dökmeden para kazananların paraları yevme yuhma aleyha fi nar cehenneme, cehennem ateşinde nar gibi pul pul kızartılacak. Fetükvâ bihâ cibahuhum, alınlarına yapıştırılacak o paralar. Kıpkızıl paralar ateş ateş, kalıp kalıp yapıştırılacak alnına. Niye? Çünkü alın teri dökmedi. Ne dehşet. Ve cunubuhum, yanlarına, sağ yanlarına, sol yanlarına yapıştırılacak. Neden? Yan gelip yattı, yattığı yerde para kazandı. Ve zuhuruhum, sırtlarına bastırılacak, sırtlarına damga damga vurulacak paralar. Çünkü cemiyetin fakirine, fukarasına sırtını çevirdi gitti. Bunlar mühim hadiseler.